Bugün stüdyomuzda Abdullah Ahmet hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür hocam. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah sizinle beraber burada Lalegül TV stüdyolarında hizmetlerimizi anlatmak bize büyük şeref. Kıymetli dinleyenlerimize, izleyenlerimize derdimizi paylaşıyoruz. Ümmetin derdiyle dertlenmeye gayret ediyoruz. Siz de böyle bir işe vesile oluyorsunuz. Siz de bizim hizmetlerimize ve bizim hizmetlerimize destek olanlar da hep yaptığımız işlere ortaklar. Elhamdülillah hep kazananlardanız. Ümmetin derdiyle dertleniyorsak kazananlardanız. Yok diyorsak ki bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyen bir güruh var ise bilsin ki bu güruh yılanın kendisi de olmuş diyorum. Programa da böyle biraz sert başlamış olduk ama biliyorsunuz ümmet coğrafyası kıymetli Ali kardeşim kan ağlıyor. Ümmet kan ağlıyor. İslam coğrafyaları kan ağlıyor. Bunun değişmesi için alimlere ihtiyacımız var. Hatta geçen bir rivayette okudum. Müsaade ederseniz onu da söylemek isterim.
Tabii buyurun.
Cennetle alakalı bizim Lalegül TV'de derslerimiz var. Tembihül Gafil'den Altın Öğütler. Konu cennete geldi. Cennette insanlar alime ihtiyaç duyacak mı? Ya zaten girmişiz içeriye. Dünyada sormuşuz alimlere soracağımızı ama bakın cennette peki alime soru soracak mıyız? Ve deniyor ki melekler diyecek ki ey insanlar Yüce Mevlamızdan isteyin. İnsanlar diyecek ki ne isteyelim? Zaten cennetteyiz. Bütün nimetlere gark olduk. Ne isteyeceklerini de melekler söylemiyor onlara. Cennetin içerisinde alimleri arayacaklar, bulacaklar. Ne isteyelim'i yine o alimlere soracaklar. Cennette dahi alimlere ihtiyaç var. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum kıymetli abim. Alimler olacak ki, hakkı konuşacak ki bu Müslümanların üstündeki kara bulutların kara bulut olduğunu söyleyecek delikanlı, sözünün eri ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini baş tacı eden alimler lazım.